E, biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu ile ilgili bugün bir duruşma vardı. Ona açılan bir dava vardı. Ee, savcı davada ısrarcı, hakim de ilginç ifadelerle kayda geçti.
Bugün elbette ki ben net olarak beraat beklerdim. İçeride ben ettiğim duayı burada vatandaşlarımızın huzurunda etmekten geri durmayacağım. Allah memleketimizi ve memleketimizin insanlarını adalet yoksunu insanların şerrinden korusun.
Gözler İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla dört yıl bir aya kadar hapis cezası istemiyle yargılandığı davanın duruşmasına çevrilmişti. Savcı İmamoğlu için hem ceza hem de siyasi yasak talebinde ısrar etti. Duruşma on dört Aralık'a ertelendi. Tanıkları dinleyen hakimin sözleri duruşmaya damga vurdu.
Bu sözlerin Süleyman Soylu'ya söylenmediğini söyleyen varsa buraya gelsin.
Mahkemenin hakiminin benim sözlerimin muhatabının Sayın Bakan olduğunu ısrarlı bir biçimde dile getirmiştir. E, bu ısrarlı tarife rağmen e, savcının en üst noktadan cezayla ilgili mütalaa bildirmesi çok şaşırtıcıdır, üzücüdür.
Ekrem İmamoğlu kritik duruşma öncesi Çalar Saat'te İlker Karagöz'e konuk oldu. Sözlerinin Y S K üyelerine değil, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik olduğunu vurguladı. Hakimle ilgili iddialarını tekrarladı.
Y S K üyelerine sesleniyorum. Ne düşünüyorsunuz? Vicdansızınız var mı? Ben bu sözleri şu anda Y S K üyelerine söyledim. Ama bu davada bahsi geçen sözü ben onlara söylemedim. Üst yargı mensuplarından birisi hakime en az iki yıl ve daha fazlası ceza ver, seni istediğin yerde ağır ceza reisi yapalım demiş midir? Hakim tehdit edilmiş midir? Bir hata yaptınız sekiz yüz altı bin değil mi? Böyle bir hatanın bedeli bu ülkede sekiz milyondur. Ayağınızı denk alın.
İmamoğlu'nun avukatları hakimin tarafsız olduğuna inanmadıklarını belirterek reddi hakim talebinde bulundu. Hakim bu talebi reddetti. Bir sonraki duruşma on dört Aralık'a ertelendi.
yirmi üç Haziran iki bin on sekizde on altı milyon İstanbullu'dan yediği şamarı Ekrem İmamoğlu'nu yargılayarak, yargılatarak, ona siyasi yasak getirerek o şamarın acısı hafiflemez Erdoğan. Bunu da aklından çıkarma.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da destek için Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti. Altılı Masa'nın adayı soruldu.
Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını açıklaması onları bağlar. Aralık ayı içinde tamamlamış olacağız. Nasıl yöneteceğimizi de açıklayacağız. Ondan sonra soru kim sorusuna gelecek.
İmamoğlu da adaylık sorusunu görev istenmez verilir imasıyla belediye başkanlığı adaylık sürecini hatırlatarak yanıtladı.
Ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmak istiyorum dediğimi hiç duydunuz mu? Bir süreç bu. Bu altılı masanın oluşmasına büyük önderlik yapmış Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Sayın Meral Akşener var. Ben o koca dünyanın, koca ekibin Bir parçasıyım. Ben takım oyuncusuyum.
Şimdi bu haberde dikkatinizi çeken bir an olmalı. Verelim arkadaşlar bir daha.
Allah memleketimizi ve memleketimizin insanlarını adalet yoksunu insanların şerrinden korusun.
Efendim bir caminin avlusunda topluca amin şey gibi. Bana öyle hissettirdi ki adaletin cenazesiymiş gibi yani. Adalet ölmüş gibi. Adaleti nasıl bilirsiniz diye soruyor gibi sanki, değil mi? Şimdi ülkede bir adalet meselesi var. Bu adalet meselesi o kadar mühim ki, o kadar bizim töremize, o kadar geleneğimize, o kadar tarihimize de aykırı ki. Adalet bir kere lütufmuş gibi zannediliyor. Oysa değil. Bakın ta Kutadgu Bilge gitmek gerekir mi bilmiyorum ama orada diyor ki bakın, Kutadgu Bilig'den bahsediyorum. Bin sene önce yazılmış kitaptır. Siz bakın ne olduğuna, ne zaman yazıldığına. Adalet olan yerde kurt ile kuzu birlikte yaşayabilirler. Kanunu doğru yürütmelisin. Bey ile gedanın, oğul ile yabancının kanun karşısında farkı olmamalıdır. Adalet yasaların doğru ve tarafsız uygulanmasıdır. Ve bu bir hükümranlığın meşruiyeti ile adaleti, yani insanların mutlu yaşamasını birbirine bağlamak demektir. Bin sene önce bizim devlet geleneğimizde bin sene önce.